Fabric, Microsoft'un veri mühendisliği ve entegrasyon ve analiz gibi konuları kapsayan uçtan uca iş zekası için sunduğu en yeni analitik çözümüdür. Bu çözümdeki en önemli adımlardan biri de veri kaynaklarına bağlanma ve dönüştürmedir. Fabric platformu içinde yer alan ikinci jenerasyon veri akışları çeşitli kaynaklardan veriyi alır ve dönüştürür. Ardından temizlenmiş veriyi başka bir hedefe yükler. Bu videoda Microsoft'un veri entegrasyonu için geliştirdiği ikinci jenerasyon veri akışlarını inceleyeceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. Bir perakende şirketinde çalıştığınızı hayal edin. Bir veri mühendisi olarak çeşitli kaynaklardan gelen verileri veri analiz ve raporlama için uygun bir formata dönüştürüp herkesin tek merkezden bağlanması gereken altyapıyı kurmayı düşünün. Bir veri akışı olmadan her kaynaktan veriyi manuel olarak çıkartmanız ve dönüştürmeniz gerekir ki bu da oldukça zaman alıcı. Ayrıca bu proses hatalara da neden olabilir. İkinci jenerasyon veri akışları veriye kolayca bağlanmanıza, hazırlamanıza ve ardından tercih edilen hedefe yüklemenize olanak tanır. Veri hazırlama süresini azaltmak için çeşitli veri dönüşüm görevlerini içerir ve daha sonra yeni bir verili tablolar yüklenebilir, bir pipeline'a dahil edilebilir veya veri analistleri tarafından bir veri kaynağı olarak da kullanılabilir. Gelin Microsoft'un Fabric'teki ikinci jenerasyon veri akışlarını iş yerindeki ihtiyaçlarınızı karşılamak için nasıl kullanacağınızı detaylıca inceleyelim. İkinci jenerasyon veri akışları, ölçeklenebilir veri dönüşüm süreçleri oluşturmak ve yürütmek için kullanılan bulut tabanlı bir E T L aracıdır. Fabric'te veriyle çalışmaya başlamadan önce ayarlara gidin ve admin portalı seçin. Bu işlemi Users Can Create Fabric Item seçeneği altındaki düğmeyi etkinleştirerek gerçekleştirebilirsiniz. Ardından Fabric deneme sürümünü etkinleştirmeniz gerekiyor. Bunun için kullanıcı adınıza tıklayın. Kullanıcı adına tıkladığınızda bu kısımda Fabric deneme sürümünü başlat seçeneğini göreceksiniz. Şu anda bende aktif olduğu için deneme sürümü devam ediyor. Çalışma alanı oluşturmak için Power B I servisine geçiş yapmalısınız. Power B I servisinde olduğunuzu buradaki Power B I simgesine tıklayarak emin olabilirsiniz. Eğer farklı bir yerdeyseniz Power B I'ye tıklayınız. Sol taraftaki menüden çalışma alanlarına tıklayın. Ardından yeni bir çalışma oluştur tuşuna basın. Çalışma alanının adı deneme veri gölü olsun. İstediğiniz bir ismi yazabilirsiniz. Daha sonra gelişmiş ayarları genişletin. Çalışma alanının muhakkak Fabric kapasitesi olduğundan emin olun. Bu seçenek sizde Pro olabilir. Eğer deneme sürümünü başlattıysanız Trial seçeneğini seçin ve ardından işlemi tamamlamak için uygula düğmesine basın. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Artık bir çalışma alanınız olduğuna göre verileri alacağınız bir veri gölü oluşturma zamanı geldi. Bunun için Microsoft'taki Data Engineering alanına gidiyorum. Power B I simgesine basın ve çıkan seçeneklerden Data Engineering yazan seçeneğe tıklıyoruz.
Şu anda Synapse Veri Mühendisliği ana sayfasındayız. İstediğiniz bir isimle yeni bir veri gölü oluşturmalıyız. Bunun için Lakehouse'a gidin ve tıklayın. Uygun bir isim girebilirsiniz. Deneme veri gölü yazıyorum. Türkçe karakterleri dikkat edin, kullanmamaya özen gösterin. İngilizce karakterler de girebilirsiniz. İsmi girdikten sonra işlemi tamamlamak için oluştura basıyoruz. Fabric, Azure Data Lake'te sizin için bir konteyner yani Lakehouse oluşturdu. Yaklaşık bir dakika kadar sonra yeni, boş bir veri gölü diğer adıyla Lakehouse oluşturulacaktır. Artık bir veri gölünüz olduğuna göre bazı verileri eklemeniz gerekiyor. Bunun için ikinci jenerasyon veri akışlarını kullanacağız. Böylece veriyi kaynaktan çıkarma, dönüştürme ve yükleme yani E T L sürecini başlatmış olacağız. İkinci jenerasyon veri akışlarının amacı Power Query Online kullanarak E T L görevlerini kolay ve yeniden kullanılabilir bir şekilde gerçekleştirmektir. Veriyi temizlemek ve dönüştürmek için ikinci jenerasyon veri akışları oluşturursunuz. Bu veri akışını rapor geliştirmeleri için veri analistlerinin kullanabileceği düzenlenmiş anlamsal bir model olarak da sunabilirsiniz. Veri akışları, veri kaynağınıza daha fazla bağlantı oluşturma ihtiyacını önleyen yeniden kullanılabilir E T L mantığı sağlar. Veri akışları geniş bir dönüşüm yelpazesi sunar ve manuel olarak Fabric Portal'dan zamanlama programına göre veya bir pipeline orkestrasyonunun bir parçası olarak da otomatik olarak çalıştırılabilir. Çalışma alanınızda ikinci jenerasyon veri akışlarına gidin ve tıklayın. Birkaç saniye sonra Power Query Online açılacaktır. Var olan bağlantı yöneticilerini listelemek ve yeni bağlantımı oluşturmak için Get Data from Another Source yazan seçeneği tıklıyoruz. Açılan pencerede sağ üst köşede daha fazla seçeneği var. Tüm bağlantı yöneticilerini listelemek için bu seçeneği kullanabilirsiniz. Bağlantı oluşturacağım kaynak S Q L Server. Bu yüzden sol tarafta S Q L Server Database'i seçiyorum. Lokal bilgisayarımdaki kaynağa bağlanmak için Server kısmına localhost seçeneği yazabilirsiniz. Yeni bir bağlantı oluşturacağım. Daha önce bir bağlantı oluşturmuştum. Buradan Create New Connection seçeneğini basabilirsiniz. Lokal kaynağıma bağlanmak için bir Data Gateway belirtiyorum. Ofisimdeki lokasyonu seçtim. Yetkilendirme olarak Basic yani S Q L Authentication seçeceğim. Kullanıcı adımı S Q L Server'da tanımladığım Local Admin olarak değiştiriyorum ve parolamı yazıyorum. İsterseniz gizlilik düzeyini Private seçebilirsiniz. Eğer daha önce bir gateway oluşturduysanız burada bir uyarı mesajı çıkacaktır. Bunu dikkate almanıza gerek yok. Bir sonraki aşamaya Next yazan yere tıklayarak geçebilirsiniz.
Şu anda veri kaynağı ile ilgili bir bağlantı oluşturuluyor. Gezgin penceresi açıldı. Gezgin penceresi tipik olarak kullandığınız Power B I masa üstündeki gezgin penceresinin aynısıdır. Sol taraftan veri tabanlarını genişletebilir ve veri tabanında yer alan listeleri ve view'leri görüntüleyebilirsiniz. Bağlanacağım tabloları seçeceğim. Öncelikle ürünleri seçiyorum. Ardından da satışları belirtiyorum. Power Query Online'a geçmek için oluştura basabilirsiniz. İkinci jenerasyon veri akışlarını kullanarak farklı türdeki birçok veri kaynağı bağlantısı oluşturabilirsiniz. Yaygın kaynaklar arasında bulut hizmetler, S Q L, Oracle, MySQL gibi veri tabanları veya Excel ya da SharePoint bulunur. Veri kaynaklarına bağlantı sağladıktan sonra birçok veri dönüştürme için Power Query Online'ı kullanabilirsiniz. Power Query Online beş ana bölümden oluşur. Dönüştürme işlemleri için menü sekmesini kullanabilirsiniz. Şu anda giriş menüsündeyiz. Buradaki seçeneklerden sütunları seçebilir, kaldırabilir, satırları tutabilir ya da istemediğiniz satırları kaldırabilirsiniz. Veyahut satırları filtrelemeniz mümkün. İsterseniz sütunları bölüp ayrıştırabilirsiniz ya da sütunlar üzerinde gruplama gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz sütunları birleştirebilir ya da ekleyebiliyorsunuz. Dönüştürme seçeneklerine bakacak olursak burada yaygın dönüştürmelerden isterseniz pivot ya da pivotu çözebilirsiniz. Yine aynı şekilde dönüştürme yapmak için sütunları ayrıştırabilirsiniz. Satırları terse çevirebilirsiniz, transpoz edebilirsiniz. Yine aynı şekilde başlıkları isterseniz satırlara ya da satırda olan başlıkları da sütunlara taşıyabilirsiniz. Tipik olarak Power B I'deki kullandığınız Power Query düzenleyicisinin aynısıdır diyebilirim. Yaygın dönüştürme işlemlerini low code yani kod yazmadan kolayca yapabilirsiniz. İkinci bölüm soldaki sorgular kısmıdır. Farklı veri kaynaklarını bu kısımdan görebilirsiniz. Şu anda iki tane sorgu gösteriliyor. Bu bölümde sorgulara sağ tıklarsanız kopyalama, silme, yeniden adlandırma, çoğaltma, başvuru yapma ya da bir gruba taşıma gibi seçenekleri görebilirsiniz. İsterseniz bu seçenekleri uygulamak isterseniz herhangi birine tıklayabilirsiniz. Sağ aşağı köşede diyagram görünümüne geçiş yapmak için bu simgeyi kullanabiliyorsunuz. Diyagram görünümüne tıklayın. Yapılan dönüşüm işlemlerine ait adımları bu kısımdan görüntüleyebiliyorsunuz. Tıpkı Integration Service'teki Control Flow'da olduğu gibi görevleri birbirine bağlantılı bir şekilde görüntülemek mümkün. Diyagram görünümünü yine sağ alt taraftaki simgeden basarak kapatabilirsiniz. Diğer önemli kısım veri ön izleme bölmesidir. Şu anda ekranda görünen orta kısımdır. Yaptığınız dönüşümlerin veriye nasıl etki ettiğini görmek için verilerin ön izlemesini buradan takip edebilirsiniz. Ayrıca isterseniz sırayı değiştirmek için burada sütunları hareket ettirebilir ve sütunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Son bölüm ise sağ taraftaki sorgu ayarları kısmıdır. Kapalıysa tıklayarak genişletebilirsiniz.
Bu bölüm genellikle uygulanan adımları içerir. Yaptığınız her dönüşüm bir adıma bağlıdır ve bazıları veri kaynaklarına bağlandığınızda otomatik olarak uygulanır. Dönüşümlerin karmaşıklığına bağlı olarak her sorgu için birkaç uygulanan adımınız olabilir. Ürünler tablosunda dönüştürme işlemi başlamak için sorguları genişletin ve ardından ürünler tablosuna tıklayın. Verilerde kullanacağımız sütunları giriş sekmesindeki Choose Columns sütunları seç, dönüştür işlemini kullanarak yapabilirsiniz. Tüm seçenekleri kaldırıyorum. Ürün anahtarı, ürünün adı, markası, üreticisi, ardından rengi ve daha sonra fiyat bilgisini ve maliyetini seçiyorum. Ardından tamama basıyorum. Böylelikle sütunları filtrelemiş olacağım. Yaptığınız dönüştürme işlemini sağ tarafta uygulanan adımlarda görüntüleyebilirsiniz. Ardından gelin satışlar tablosunda da birkaç dönüştürme yapalım. Fact Sales'e tıklıyorum. Sağa doğru isterseniz kaydırabilir, tüm sütunları görüntüleyebilirsiniz. E T L Load I D'den itibaren sağa doğru tüm sütunları kaldıracağım. Tüm sütunları seçmek için klavyeden Shift tuşuna basıyorum ve seçtim. Ardından sağ tıklayıp sütunları kaldır seçeneğine basabilirsiniz. Yaptığınız dönüştürme işlemi otomatik olarak sağ tarafta uygulanan adımlarda gösterilir. Bu yaptığınız işlemleri aynı şekilde diyagram görünümünden de izleyebilirsiniz. Buradan dört tane adım eklemiştik. Şu anda Remove Steps kolonunda görüntüleyebiliyorsunuz. Tekrardan diyagram görünümünü kapatalım ve veri ön izleme kısmına geri dönelim. Sorgu ayarları kapanmış olabilir. Tekrardan genişletip isterseniz açabilirsiniz. Özellikle yaptığınız işlemlerin sağ tarafta uygulanan adımlarda göründüğüne dikkat edin. Uygulanan adımlar yukarı veya aşağı taşınabilir. Bir üst kısma basıp bir önceki adımı görüntüleyebilirsiniz. Bir önceki adıma gidebilirsiniz. Tüm bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz uygulanan adımlardan. Tekrardan sonuç kısmına gelmek için yaptığınız dönüştürmenin üzerine tıklamanız yeterlidir. Dönüştürme işlemlerini tamamladıktan sonra giriş menüsünden her tabloya bir hedef belirtebilirsiniz. Kaynaktaki verileri hedefe yüklemek için ikinci jenerasyon veri akışları kullanabilirsiniz. Kaynağı bir veri gölüne, Azure S Q L Server'a veya bir Synapse Data Warehouse'a yükleyebilirsiniz. Sorguyu seçin. Ardından yüklenecek hedefi belirlemek için giriş menüsündeki yukarıda yer alan Add Data Destination bölümüne gidin. Eğer bu bölüm seçilemiyorsa hedef zaten belirtilmiş demektir. Sağ aşağıda hedef yazan kısma gelin ve buradaki çarpı işaretine tıklayarak hedefi kaldırabilirsiniz. Ardından emin olmak için tamama basabilirsiniz. Bu işlem ardından hedef ekle bölümü aktif olacaktır. Hedef ekle simgesine tekrar tıklayın. Seçeneklerdeki veri gölünü seçin.
Varsayılan bağlantı olarak veri gölü otomatik olarak karşınıza çıkacaktır. İleriye basarak bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Oluşturduğunuz çalışma alanlarını buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Biraz önce deneme veri gölü adında bir çalışma alanı oluşturmuştum. Bunu genişletiyorum ve ardından içinden de deneme veri gölü adında bir lakehouse oluşturmuştum. Bunu seçiyorum. Buradan isterseniz tablo adını değiştirebilirsiniz. Bu tablo şu anda deneme veri gölü adlı lakehouse'la yüklenecek. Bu yüzden tablo adını buradan isterseniz belirtebilirsiniz. İşlemi tamamlamak için next yani bir sonraki bölüme geçiş, geçiş yapabilirsiniz. Hedefe yüklerken kaynaktaki sütunları hedefteki sütunlarla eşleştirmemiz gerekiyor. Power Query bunu otomatik olarak tanımlıyor. Bu seçeneği isterseniz kapatabilirsiniz. Verileri her seferinde yeniden boşaltıp yüklemesini isterseniz bu kısımdaki Replace yazan seçeneği, sadece yeni olanları eklemek isterseniz Append seçeneği yani ekle seçeneğini seçmenizi tavsiye ederim. Verideki şemanın değişikliğine göre dinamik veya fix şema seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Veriye sürekli yeni sütun ekleniyorsa dinamik şema seçeneğinin seçili olmasını tavsiye ederim. Veri türünü dönüştürmek isterseniz açılan kaynaktan sol taraftaki source tipine göre değişiklik yapabilirsiniz. Ancak öncesinde Power Query adımıyla değiştirmenizi tavsiye ederim. Ardından bu aşamaya tekrar gelip eşleştirme yapmanız tavsiye edilir. Sütun eşleştirmelerini kontrol ettikten sonra sağ aşağı köşede ayarları kaydet seçeneğine basabilirsiniz. Hedefe yüklü olan seçeneği tüm tablodaki sorgular için yapmalısınız. Biraz önce ürünler tablosu için yaptık. Ardından bu işlemi satışlar tablosu için de yapabilirsiniz. Yine buradan gelip çarpı işlemine basıp kapatabilirsiniz. Buna emin olmak için OK'ye basıyorsunuz. Ardından hedef veriyi yükle seçeneğinden Lakehouse veri gölünü seçin. Varsayılan bağlantı kabul ediyorum. İleri tuşuna basıyorum. Ardından deneme veri gölü adlı çalışma alanını genişletip deneme veri gölü Lakehouse'unu seçip ileriye tıklıyorum. Yine aynı şekilde otomatik olan ayarları buradan kapatabilir ve satırların güncelleme yöntemini ve şemanın değişikliğini buradan belirtebilirsiniz. Eşleşmesini düşündüğünüz tüm veri türlerini buradan gelip değişiklikleri yapabilirsiniz. İşleminizi bitirmek için ayarları kaydet düğmesine basmayı unutmayın. Her iki tablonun da destinasyonunu belirledikten sonra veri akışını yayınlamak için aşağıda yayınla seçeneğini seçebilirsiniz. Ardından veri akışının çalışma alanınızda oluşturulmasını bekleyin. Bu işlem veri büyüklüğüne bağlı olarak birkaç dakika sürebilir. Yükleme işlemleri tamamlandıktan sonra veri akışının özelliklerine gelip buradan seçeneklerden Properties yazan yani özellikler yazan pencereyi açabilirsiniz. Buradan dilerseniz Dataflow bir adlı ismi değiştirebilir, iş ihtiyaçlarınıza uygun olacak şekilde düzenleyebilirsiniz. Ardından değişikliğin kaydedilmesi için kaydet tuşuna basmayı unutmayın. Veri akışını oluşturduktan sonra ayarlardan zamanlama ile yenileyebiliyorsunuz ya da Fabric'teki pipeline yardımıyla E T L süreçlerinizi tamamlayabilirsiniz.
Bir veri akışını oluşturacağınız pipeline için de bir etkinlik olarak kullanabilirsiniz. Pipeline'lar veri alımı ve işleme aktivitelerini otomatikleştirmek için kullanılır ve veri akışlarını diğer işlemlerle tek bir zamanlanmış süreçte birleştirmenizi sağlar. Fabric'i etkinleştirdiğiniz çalışma alanındayken yukarıda yeni tuşuna basarsanız Fabric'te oluşturabileceğiniz itemları görebilirsiniz. Yeni bir pipeline oluşturmak için Data Pipeline seçeneğine tıklayın. Pipeline'a bir isim vermemizi bekliyor. Verileri al adında bir pipeline oluşturabilirsiniz. İşlemi tamamlamak için oluştura basıyorum. Pipeline oluşturuluyor. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Pipeline'ı oluşturduk. Bir aktivite ekleyebiliriz. Bunun için yeni aktivitelere tıklıyoruz. Açılan menüden Dataflow'u seçin. Dataflow aktivitesi seçiliyken ayarlara geliyoruz. Bu Dataflow'un hangi çalışma olduğunu buradan belirtebilirsiniz. Dolayısıyla çalışma alanlarındaki her Dataflow'a buradan erişebiliyorsunuz. Bu demek oluyor ki dinamik olarak da Dataflow'ları kullanabilirsiniz. Ardından çalışma alanındaki ikinci jenerasyon için oluşturduğumuz veri akışını seçiyoruz. Görevi kaydetmek için yukarıda kaydet tuşu var. Kaydete basınız. Artık test etmek için hazırız. Yukarıda çalıştıra basabilirsiniz. Çalıştıra bastığınızda aşağıda output ekranı belirecektir. Output ekranından çalışma durumunu izleyebilirsiniz. Test işlemi birkaç dakika sürebilir. Her yaklaşık on beş saniyede bir güncellenir ve durumu size ayrıntılı bir biçimde ne zaman çalıştığını, ne kadar süredir devam ettiğini, isterseniz girdileri, isterseniz çıktıları da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. İşlem tamamlandığında burada aktivitenin durumu tamamlandı şeklinde görünecektir. İşlem tamamlandıktan sonra tabloların başarılı bir şekilde yüklendiğini aktivitenin durumundan Succeeded yazan mesajından görüntüleyebiliyoruz. Ardından soldaki menüden Lakehouse'a dönebilirsiniz. Tabloların başarılı bir şekilde yüklendiğini görüyoruz. Eğer henüz tablolar yüklenmediyse yukarıda yenile tuşuna basabilirsiniz. Tabloların ön izlemesini yapmak için tablonun üzerine gidin ve tıklayın. Tablonun içerisinde yer alan sütunları görüntülemek isterseniz genişlete basabilirsiniz. Şu anda Lakehouse Explorer'dayız. Tablolara tıklayıp ön izleme yapabiliyorsunuz. Veri gölüne başka tablolarda eklemek için tekrardan yukarıda Get Data yazan yerden isterseniz tablo upload edebilirsiniz. İsterseniz yine ikinci jenerasyon veri akışlarını kullanabilirsiniz. Yine bu işlemleri başka bir pipeline ile gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz de bir shortcut oluşturabiliyorsunuz. Tüm bu özellikleri bir başka videomuzda da aktaracağız.
Tebrikler! İkinci jenerasyon veri akışlarını başarılı bir şekilde oluşturdunuz. Artık Power B I ile çalışma alanındaki veri akışlarını bağlanabilir ve anlamsal model kurabilir, ardından raporlarınızı yayınlayabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu bölümde Fabric'teki ikinci jenerasyon veri akışlarını inceledik. Daha fazla Fabric videoları için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.